Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti!
Merhaba Xathor. Şimdi sıra sende. Aaron, odaklan.
Zefyr, dünyana geri dön. Bana rakip değilsin. Yeraltı şimşeği!
Hayır, burada değil. Yine de.
Yapma şunu. Benimle yüzleş. Savaş benimle.
Tamam. Rüzgar fırtınası.
Ne? Hı. Aa!
Evet.
Bu iş burada bitecek. Karanlık yıldırım.
Ha?
Xathor Zephyr'i dağıttı.
Gormiti, Element Şövalyeleri. Rüzgarın gazabı. Ortaya çık Zefyr.
Çok iyi. Rüzgar fırtınası.
Kaybetti. Yine. Evet.
Merhaba.
Ha? Ha?
Hey Xathor, bana bak. Beni ıskaladın. Rüzgar fırtınası.
Heh.
Hayır!
Rüzgar bir, Darkanlar koca bir sıfır.
Rüzgar bir, Darkanlar koca bir sıfır. Ha.
Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!